Şu anda İnegöl'ün Deydinler köyündeyiz. Tarla tarımı, bitkisel üretimin hem meyvecilik hem sebze üretimi yapılan çok önemli bir köyümüz. İnegöl Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız, Deydinler köyümüzün muhtarı ve Deydinler köyünün çiftçileriyle beraberiz. Elbette bu yaşanan don herkesi üzdü. Bir yıl şimdiden kayıp maalesef. Sebzecilikte yenileme şansı var ama meyvecilikte yok. Şu anda bir Margaret bahçesindeyiz. Armut bu ürün ve ne yazık ki soğuktan dolayı 3-4 gece üst üste sıfırın altında sıcaklık düştü ve kalite çok yüksek oranda bozuk. Yani olan ürün de kalite açısından pazarlanma imkanı çok zor olan ürüne dönüşmüş oldu. Çiftçinin beklentileri net. Çünkü çiftçi 86 milyon insanın karnını doyurmak, hatta birçok ürün ihraç edildiğinden dolayı ülkeye döviz kazandıran bir alan, bir sektör. Ama ülkemiz için yaşamsal temel bir üretim yöntemi ve yolu. Talepler açık. 1. Ziraat Bankası ve diğer özel bankalarda tarımsal kredi borçlarının faizsiz olarak dondurulması ve 3-4 yıla bölünmesi. 2. Çiftçinin Bağkur prim ödemelerinin dondurulması, durdurulması ve sağlıktan yararlanmalarının devam etmesi. 3. 2025 yılı destekleme ödemelerinin hızlıca ödenmesi. Ayrıca bu ağaçların bakımı devam edecek. Çiftçi yaşamına devam edecek. Mazotunu kullanacak, ilacını kullanacak, gübresini kullanacak. Çünkü gelecek yılda bu ağaçlardan yine beklentisi var. Dolayısıyla yeni bir sıfır faizli, yeni bir imkan, yeni bir olanağa mutlaka ve mutlaka ihtiyaç var. Yani çiftçi bu sene büyük bir enkazın altında, tarımsal bir deprem yaşadı. Bu depremden, bu enkazdan çiftçiyi çıkarmak hepimizin sorumluluğudur. Hükümetin, Cumhurbaşkanlığının, bakanlığın, bütün hepimizin, herkesin asli sorumluluğudur. Binlerce yıldır hizmet eden bu üreticimiz bu yıl zor durumda ve hepimiz ona destek olmak zorundayız. Bunu yapabilmenin temel yolu bu seneye dair bir çalışma üretmek ama temelde bir, Geleceğe hazırlık yapmak için bütün tarım alanlarını zorunlu bir tarım sigortasına dönüştürmek lazım. Zorunlu tarım sigortası. Taşıtta yapılıyor, depremde yapılıyor, binalarda yapılıyor, tarımda da bunu yapacağız. Çiftçinin yükünü alacağız, çiftçiye destek olacağız. İki, afet kanununda hızlıca bir değişiklik yapacağız. Toplam servet üzerinden değil, o yıl üründe yaşanan zarar afet kapsamına girebilmelidir. Tarımsal sigorta sistemini değiştirmek zorundayız. Bütün bunları yapabiliriz. Bu mümkün. Yeter ki çiftçiden yana, üretimden yana olalım. Kısaca İnegöl çiftçisi Türkiye'deki yaklaşık 65 ilde, bazı illerde lokal, bazı illerde geniş çaplı yaşanan bu don olayından dolayı çiftçimiz ciddi bir mağduriyet yaşıyor. Bu mağduriyetleri gidermek için finans, destek ve elbette bütün bunları yapmak için gönülden bir politikaya ihtiyaç var. Bunu hep beraber yapıp çiftçimizi ayakta tutup tekrar üretmesini sağlayacak bir mekanizmayı hep beraber kurmalıyız.